Yeniden Antalya yollarına düşüyoruz ve Ebru Gündeş'e gidiyoruz. Yaz sezonunu Antalya'da açan Ebru Gündeş hem sesiyle büyüledi hem de açıklamalarıyla şaşırttı. İzliyoruz.
Alev, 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 alev. Yandığımı görüyor musun? Bir teselli istemedim, istemem de biliyor musun?
Olamaz böyle bir yorum.
Kalbimdeki
Yok böyle bir performans. En son ne zaman izlemiştiniz böyle zengin bir repertuarı? Uzun sözün kısası büyülendi onu o gece izleyenler ve işte böyle kendilerinden geçtiler. Bir Ebru değil bin Ebru var sanki sahnede, öylesine muhteşem bir şov yapıyor, devleşiyor ki yüreklerde.
Bir an gelip de küllerince yüreklerimiz dillerince başka sevgilerde teselli bulunca işte biz olduk düşüneceğiz.
Ebru Gündeş'ten o gece o kadar çok manşet vardı ki Kanal Türk kameralarına. Sibel Can'a gönderdiği bu mesaj ayrı bir olaydı.
Kadın güzel söylüyor, kadın güzel.
Ben en güzel değilim derken Hülya'nın kulaklarını çınlattığı anlar ayrı bir olaydı.
Ya öyle hani ben güzeli falan demiyorum ama hani yirmi yüzüme de bakılır.
Çekin beni bikinili alın 2 milyon TL'yi iddiasına yaptığı yorum ayrı bir olaydı.
Benim artık bu tür kaygılarım yok. Her yerde güzel mayolu bikinili geziyorum.
Bir gün beni seven bir hayranım çekip sizlere gönderebiliyor. O yüzden çok rahatım ben. Sizler de rahat olun. Böyle bir para yok ama yazan arkadaşlarımız da muhtemelen var. Bizlere versinler, bölüşelim bence.
Ama bütün bu manşetlik olayları geride bırakan bir performansı vardı ki sahnede Ebru Gündeş'in her şey yalan, bu sahi dedirtti.
Biraz kızıl, biraz mavi, yalnızın hasreti. Gün batmadan dönsen bari, keşke dedim duymadım mı? Sana dedim duymadım mı?
Rüya dakikalara geçeceğiz ama önce bir başka zaman bir başka star söylese manşete çıkacak ama bize göre o gece ikinci planda kalan sayısız açıklamasına geçiyoruz.
İyi akşamlar. Nasılsınız? Sizleri gördüğümüzde çok sevindik efendim.
Böyle selamlıyor gazeteci milletini Ebru, sonra da 4 yıldır her yaz Antalya'da sahne alıp her seferinde de oteli tıka basa doldurmasının havasını atıyor.
Ve otelimiz ağzına kadar dolu aldığım haberlere göre ve bütün bir sezon dolu gözüküyor inşallah.
Sibel Can'la dönüşümlü çıkıyor sahneye ve her ikisi de Antalya'da şu sıra yaşayan iki efsane. Nedir bu istikrarlı çıkışın sırrı? Sibel Can'ın çınlayacak şimdi kulakları.
Yani bir Sibel Hanım'da bir sizde var bu başarı ve istikrar.
Sibel'e sordun mu bu soruyu? Ne dedi?
Ebru'ya sordum.
Sibel'e sor. Haftaya Sibel'e sor. Ne güzel albüm çıkarmış. Kadın güzel söylüyor. Kadın güzel. Niye başarılı olmasın ki? Yani bir kere sesi çok güzel. Tabii ki başarılı olacak. Sesi güzel olan herkes bu işi bence önüne kadar götürebilir.
Gelelim şu geçtiğimiz günlerde Ebru Gündeş'in paparazzilere meydan okuduğu "çekin beni mayolu bikinili, alın 2 milyon TL'yi" iddiasını soruyor gazeteciler. Ebru 2 milyon TL değil 2 milyon dolar olarak çıktı o haber diyerek düzeltiyor ve...
2 milyon dolar.
Var mı sende?
Ben de
İşte olsa dükkan sizin. Şimdi bunu ben ciddi alarak cevap vermek de istemiyorum açıkçası. Ne böyle bir açıklamam var, ne de böyle bir şey söyledim. Benim artık bu tür kaygılarım yok. Her yerde güzel mayolu bikini geziyorum. Bir gün beni seven bir hayranım çekip sizlere gönderebiliyor. O yüzden çok rahatım ben. Sizler de rahat olun. Böyle bir para yok ama yazan arkadaşlarımız da muhtemelen var. Bizlere versinler, bölüşelim bence.
Bir dönem sık sık bu alemin gelmiş geçmiş en güzel kadını benim iddiasını ortaya atan Hülya Avşar'ın da kulakları çın çın oluyor bu saniyelerde.
Ya öyle hani ben güzeli falan demiyorum ama hani yirmi yüzüme de bakılır. Tabii model olacak bir durumum olmadığına göre problem değil. Yağlar gözükse, selülitler gözükse problem olmaz benim için.
Bir gazetecinin zayıflamışsınız iltifatı iyice yelkenleri suya indirtiyor Ebru'da.
Çok iyi diyor.
Ya oradan öyle mi gözüküyor? <laughs>
Bir böyle ince.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben hep inceydim de sizin kameralarınız kalın gösteriyor.
Evet Ebru, bu kadar sohbet yeter. Seni bekliyor otelde yerli yabancı turistler. Hadi şu golf arabasına biniver.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben bunu otursam buluşur mu? Buluşmaz değil mi?
Hop. Herkes oturdu mu? Hadi oturalım. Görüşürüz. Hadi bye bye.
Ebru golf arabasıyla konser alanına giderken havai fişeklerle aydınlanıyor gökler. Ve sahnede güzel sanatçı üzerinde siyah ışığın rengine göre kah kiremite kah kahverengiye kayan bir strapless kesim kıyafet var. Topuz saçlarıyla her zamanki gibi yüz hatlarını daha da ön plana çıkarıyor. Benim sesim kadar güzel de bir yüzüm var dedirtiyor Ebru.
Uyandım, bir sağa döndüm, bir sola döndüm, geriye döndüm, görsen ölürdüm, gidemezdim. Başımın ucunda tek kelimelik ayrılık, büyük harflerle sessizce çökmüş gitmiş. Elinde tuttuğum karar bense sanık, cezamı evet aşk sorun yalnızlık. Biraz kızıl biraz mavi, yalnızlık asil rengi. Gün batmadan dönsen bari, keşke beni duymadın.
Şarkı bitti. Peki ama hani nerede bu kızın alkışı?
Hani alkışlar? Kıyamet olması lazım. Evet, kıyamet kopması lazım. Alkışlarınız kuvvetli olursa sahnede uzun kalacağım. Alkışlarınız zayıf olursa çabuk gideceğim. Yani sizin alkışlarınız her şeyi belli edecek. Yarım saat. Yani. Bir. Ne? 1,5. Hadi iki. Hadi 2 saat kalalım sahnede.
Ben böyle alkışa kurban olurum. Sizin için ölürüm diyor ve patlatıyor ölümsüz aşklar sinemasını Antalyalı tatilcilere.
Ölümsüz aşklar var mı? Ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar. Ölümsüz aşklar var mı? Ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar.
Biraz gaza basalım mı Ebru? Oynatır mısın şimdi düşmanı dostu?
Hadi nostalji yapalım şimdi de. Fırtınalar koparsa kopsun mu Ebru? Ebru Gündeş şimdi de belki de yaşadığı fırtınalı sayısız aşkı anlatan, aşkta nasıl da taş fırın kadını olduğunu anlatan o şarkısını söyleyecek. Kendisinden ex aşklarına mesajlar gönderecek. Bir de evet dedirt bize Ebru.
Söylüyorum evet, istiyorum evet, seviyorum aşkım sana evet. Söylüyorum evet, istiyorum evet, seviyorum aşkım sana.
Doyulmuyor o gece Ebru Gündeş konserine. Sadece şarkılarıyla değil, sahne şovlarıyla da mest ediyor.
Adın ne senin?
Beyza.
Peki. Beyza, ben kimim?
Kimsin?
Annesi. Çocuk beni bilmiyor. Ne diye buraya getirdi?
Bir Sezen şarkısı istiyoruz şimdi de Ebru'dan.
Bir an gelip de küllerimize yüreklerimiz dinlenince başka sevgilerde teselli bulunca işte biz o gün düşüneceğiz.
Dün akşam yollarıma der misin? Bu şarkı da senden bize gelsin.
Dün akşam benim yollarıma bakmışsın. Gelmeyince üzülürüm, perdeyi kapatmışsın.
Ebru'nun sahne aldığı oteli dolduran kalabalık içmeden sarhoş o gece. Konser alanındaki ambiyans çok hoş o gece. Ve de bir tek boş yok o gece. Herkes mutlu.
Ebru Gündeş için mi, tatil için mi? 10 günlük tatil için Sibel Can, EBRU GÜNDEŞ. Tek mi geldiniz, ailenizle mi? Ailem. Ailemle geldim. Kız arkadaşınızla gelmediniz mi? Burada bulacağız inşallah. Buralarda mı? Evet.
Çile çekeceğiz şimdi de. Rüya gece bitiyor Çile bülbülümle ama doyamadı ki Ebru'ya kimse. Bu kadar alkışa, bu kadar tezahürata geri dönmeyecek de ne yapacak Ebru? Finalin finalini İstanbul İstanbul'la yapıyor.